Tüm milletimizden iki bin yirmi üçte son defa ve çok daha güçlü bir destek istiyor.
Üçüncü kez aday olması ancak ve ancak meclisin erken seçim kararı almasıyla mümkün anayasaya göre.
Sanki biz başvuracaksak Yüksek Seçim Kurulu gelecek, hukuka uygun, anayasaya uygun karar verecek.
Beyefendiler, hanımefendiler. Pişt, Z kuşağı, siz de iyi izleyin. Ankara'da seçim takvimine endeksli korsan senaryolar havada uçuşuyor. Hem iktidar hem de muhalefet aday için papatya falı açmakla meşgul. Korsan demişken gişe rekorları kıran Karayip Korsanları yapımını hatırladınız değil mi? Karayip Korsanları serisinin karakteri Kaptan Jack Sparrow'u es geçmek olmazdı. Efsanevi Kaptan Jack Sparrow, Karayiplerin kural tanımaz korsanıdır. Kendi çıkarlarını gözeten kurnaz ve iyi bir yalancıdır. Çalma eğilimleri de vardır. Tehlike alanından ustaca kaçar. Johnny Depp'in müthiş oyunculuğu Kaptan Sparrow'u sempatikleştirse de kötü bir karakterdi. Sparrow'un entrikalarla dolu taktikleri iki bin yirmi üç seçim arefesinde siyaset sahnesinde yerini aldı. Korsan Reis Geliyor filmi için geri sayım başladı. Serinin ilk filmi Atı Alan Üsküdar'ı Geçti adıyla yayınlandı. iki bin yirmi üç seçim sürecinde vizyona girecek yeni yapım içinse senaryo sürekli değişiyor. Senaryonun finali gemisini yürüten kaptan deyimiyle bitecek. Filmin I M D B puanını sandıkta seçmenler verecek diyelim ve yapımın ilk karesini paylaşalım.
Hepimiz de aynı Türkiye gemisinin içindeyiz. Bu gemi hızla yol alırsa kazanan hepimiz olacağız. Bu gemi su alarak batarsa hepimiz boğulacağız.
Gemisini yürüten kaptan tabiri Erdoğan için biçilmiş bir kaftan. Elinde dümeni, tek derdi de gemisinin yüzmesi. Rota önemli değil. Su alan gemi dalgalar içinde iki bin yirmi üç seçimine doğru seyri seferde. Denizcilik literatüründe gemiyi yolcuların istediği yere götürene kaptan, kendi istediği yöne götürene de korsan denir. Erdoğan bu senaryodaki korsan.
Korsan zihniyete karşı dik bir duruş sergiliyoruz.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı seçilmek için dört yıllık üniversite mezunu olmak şart. Erdoğan iki bin on dört yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçiminde fotokopi diplomayı noterden onaylatmıştı. Ancak Erdoğan'ın Marmara Üniversitesi'nden aldığını söylediği mezuniyet belgesinin de diplomanın da aslı ortaya çıkmadı.
Erdoğan'ın bir diplomasının olmayabileceği kanaatinde. Bu diplomasız biriyle beraber niye parti kurdunuz diyorsunuz. O dönemde herkes diploması var zannediyor. Ama yarın ortam değiştikten sonra bunlar incelenecek. İncelendiği zaman Türkiye her şeyi gerçek bir şekilde görecek.
Diploma iddialarının gölgesinde koltuğa oturan Erdoğan yine anayasayı yok saydı. iki bin yirmi üç yılındaki seçimde üçüncü kez Cumhurbaşkanlığına aday olacağını açıkladı.
Tüm milletimizden iki bin yirmi üçte son defa ve çok daha güçlü Bir destek istiyoruz.
Aslında anayasaya göre her şey çok açık ve net. yüz birinci maddesinde bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir hükmü bulunuyor. Yani izah etmeye gerek yok. Erdoğan aday olamaz diyor.
Sanki biz başvuracaksak Yüksek Seçim Kurulu gelecek, hukuka uygun, anayasaya uygun karar verecek. Ya Allah aşkına ya, akıl var, mantık var. İradesini saraya ipotek eden adama hakim mi denir? Hakim denmez. Hala bunu öğrenmediniz mi ya? Hala bilmiyor musunuz?
Doğruya doğru. Erdoğan iktidarını özetleyen gerçekler bu sözler. Kılıçdaroğlu eleştirilse de haklı. Erdoğan'ın mağduriyeti oya dönüştürdüğünü bilmeyen yok. Kılıçdaroğlu bu kozu tekrar onun eline vermek istemiyor olabilir. Ancak Erdoğan mağdur olur diyerek anayasayı çiğnemesine göz yummak da yanlış. Bu konuya devam edeceğiz ama öncesinde Erdoğan'ın adaylık sürecini anlatmamız gerekiyor. Erdoğan'ın üçüncü defa aday olabilmesi için erken seçim kararı şart. Bu kararı da meclisin alması gerekiyor. Böylece Erdoğan ikinci görev süresini tamamlamadığı için yeniden aday olabilecek. Ancak erken seçim kararı için de en az üç yüz altmış milletvekilinin imzası gerekli. A K P ve M H P'nin toplam milletvekili sayısı bunun için yeterli değil. Muhalefetin desteği de pek mümkün görünmüyor.
on Mart'ta Cumhurbaşkanı olarak biz bu yetkimizi kullanacağız ve ondan sonra altmış gün süre var. O süreyi de kim değerlendirecek? Yüksek Seçim Kurulu.
Erdoğan meclisi kendisi feshetse bile yine aday olamıyor. Çünkü bu kez de anayasa engeline takılıyor. Anayasanın yüz on altıncı maddesinde Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir hükmü var. Yani meclis tarafından seçimlerin yenilenmesi şart diyor. Anlayacağınız son sözü Yüksek Seçim Kurulu söyleyecek. Üstelik iktidara yakın olmakla eleştirilen üyeler bu karara imza atacak. Daha önce mühürsüz oyları kabul edip seçimin kaderini değiştiren bir Y S K olduğunu unutmayalım. Ayrıca anayasaya göre Y S K kararlarına itiraz da söz konusu değil. Ve gelelim asıl önemli konuya. Erdoğan bütün itirazlara rağmen aday olmak isterse olur mu? Olur elbette. Hepimiz bu konuda hemfikiriz. Ancak kendisi aday olmak istemezse? Erdoğan kaybedeceği seçime girmez. Ya adaylığı konusunda kontrollü bir kriz çıkarır, siyaseti domine eder, seçimleri erteler ya da seçilemeyeceğine kanaat getirirse sırtını yasladığı Y S K'dan kendi aleyhine karar çıkartır. Mağdurum rolüyle de meydanlara çıkar. Ve tabii ki kendi yerine işaret ettiği adayla birlikte. Bu aday çok yakınındaki damadı Selçuk Bayraktar olabileceği gibi ters köşe bir isim de olabilir.
Gelecekte siyasete girme planınız var mı yok mu?
Benim böyle bir planım yok. Ama bu yolda sonuna kadar mücadele etme planım var.
Gerekirse girerim diyorsunuz.
Sonuna kadar mücadele etme planım var diyorum.
Millet İttifakı da meclis kararı almadıkça Erdoğan'ın adaylığına karşı anayasaya dikkat çekerek Erdoğan'ın ancak meclisin erken seçim kararı alması halinde üçüncü kez aday olabileceğini söylüyorlar. Birlikte yayınladıkları ortak bildiride de Cumhurbaşkanı'nın anayasaya aykırı olarak üçüncü kez adaylığını ilan etmesi demokrasi tarihimize eklediği bir diğer kara sayfadır. Anayasayı yok sayan bu başıboşluğu kabul etmediğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız ifadeleriyle itirazlarını tekrarladılar.
Eğer hukukun üstünlüğü diye bir ilke varsa, hukuk devletinden bahsediyorsak yapmamız gereken Y S K'ya bir dilekçeyle bunun doğru olmadığını bildirmek. Ama tabii nihai karar Y S K tarafından alınacak. Fakat böyle bir ortamda Y S K'nın bu konuda nasıl karar vereceğini tahmin etmek de çok güç değil doğrusu.
İktidar kanadındaysa sistem değişikliği öne sürülüyor. iki bin on sekiz yılında fiilen başlayan Cumhurbaşkanı hükümet sistemine dikkat çekiliyor. İlk kez iki bin on dört yılında beş yıllığına seçilen Erdoğan'ın yeni sistemde görev süresinin iki bin on sekiz yılında başladığını savunuyorlar. Dolayısıyla iki dönem kuralının da o tarihten sonra işlemeye başlayacağını belirtiyorlar.
Türkiye iki bin on sekiz seçimleriyle birlikte yeni bir yönetim sistemine geçti. Yani bu bakımdan kronometreyi sıfırladı. Aklen de, hukuken de, fiilen de iki bin on sekizde seçilen Cumhurbaşkanı yeni sistemin ilk Cumhurbaşkanıdır.
Geçici maddeye de ihtiyaç olmaksızın mevcut Cumhurbaşkanlığının adaylığı Yüksek Seçim Kurulu tarafından kabul edilecektir. Bunun için seçim yenilenmesine, erken alınmasına gerek yok. Kıyamet de koparmaya gerek yok.
Anlayacağınız Ankara'da kafalar karışık. Erdoğan'ın adaylığı bile kesin değil. İktidar da muhalefet de aday konusunda papatya falı açmakla meşgul. Yılların eskitemediği Hızır idi Yunus idi repliği de yeni senaryoda biraz değişikliğe uğrayacak anlaşılan. Tayyip idi, Kemal idi, Ekrem idi, Mansur idi, yok Ali idi, Meral idi. Unuttum Temel idi, Gül idi. Hadi bilin bakalım kim idi.